Akrep, Kova, Aslan ve Boğa burçları sizin için çok önemli bir gün geliyor. Perşembe günü Akrep burcunda bir yeni ay deneyimleyeceğiz. 28 derecede olacak ve sizin burçlarınıza kare karşıt enerji yapan bir yeni ay olacak bu. Yeni ayı bu kadar kritik kılan başka bir gösterge de retrolu Merkür'le kavuşum anında olması. Yani sadece başlangıç enerjisi değil, aynı zamanda geçmişle yüzleşme, yeniden değerlendirme ve zihinsel derinlik kazanma süreçlerini de beraberinde getirecek. Yeni ayın en dikkat çeken özelliklerinden biri Uranüs'le karşıt açı içerisinde olması. Bu görünüm bize ani gelişmeleri, beklenmedik değişimleri ve sarsıcı dönüşümleri anlatır. Özellikle Boğa, Aslan, Akrep, Kova dedik. Bu burçların 28-29 derecelerinde gezegeni olanlar bu yeni aydan en çok etki alacak kişiler. Merkür'ün retro hareketiyle çocuklar, eğitim sistemi, okullar ve ulaşım konuları daha görünür hale gelecek. Özellikle çocuklarla ilgili konularda dikkatli olunması gereken bir süreçten geçiyoruz. Akrep burcu doğası gereği yeraltı, sıvılar, göçükler, madenler ve derin krizlerle ilişkili olduğu için bu bağlamda yer altında kalanlar, göçük olayları, sıvılarla veya toprak altıyla bağlantılı riskler, sismik hareketler gündeme gelebilir. Ayrıca Uranüs'le karşıtlık hava olayları, uçaklar, elektriksel problemler ve dijital sistemlerle ilgili beklenmedik durumlara işaret eder. Bu nedenle ulaşım ve teknolojik altyapılar açısından da temkinli olmakta fayda var. Bu yeni ay dışsal krizler kadar içsel dönüşümleri de tetikleyen bir enerji taşıyor. Kontrolü bırakmayı, esnek kalmayı ve sezgilerimize güvenmeyi öğrenmemiz gereken bir süreçteyiz. Göz ardı edilen konular gün yüzüne çıkabilir, gerçeklerle yüzleşmek kaçınılmaz hale gelebilir. Gökyüzünün diliyle dönüşüme hazır olun. Hoşça kalın.